Beşiktaş yedi maç e, yedi eksikle maça çıkıyor hocam. Ali Eren hocam. Ali Eren hocam.
O ankette. Yine ankete döndük.
Yok, ankette değil. Başka şeylere bak.
Ya iki tane maç var. Pendik Spor Beşiktaş maçı mı daha zor geçer?
Bir gelsin Beşiktaş'la ilgili noktalar.
Ben soruyu sorayım, Ali Hoca cevaplasın. Pendik Spor Beşiktaş maçı mı daha zor geçer? Beşiktaş Adana Demirspor maçı mı daha zor geçer diye sorsaydınız.
Hepsi zor geçer. Ya da şunu söyleyeyim.
Hayır.
Susma, susma
Beşiktaş
İki maçtan hangisi Beşiktaş için daha zor
hakkımı kullanıyorum.
Beşiktaş Beşiktaş Santos'u da yer mi?
geçer?
Susma hakkımı kullanıyorum.
Ha, peki. Peki Beşiktaş'la ilgili yorum yapacak olan var mı?
Yani bu Beşiktaş...
Ya ben,
Ben söyleyeyim.
Aslında bu tartışmaları Santos
ben söylüyorum zaten, diyorum ya.
Ali Ali bir şey
üzerinden
Şimdi iki
söylüyor.
yapmış olsaydık,
maçla ilgili kıyaslama yapsam Pendik Spor maçı rahat geçer. Adana Demirspor maçı çok zor geçer diye yorumlar yapılır kağıt üzerinde. Ama Beşiktaş sahaya bir şey yansıtmıyor baktığın zaman.
Ben
Her takım bu dakikadan sonra Beşiktaş'ı zorlar. Her takıma karşı Beşiktaş sıkıntı yaşar.
ve ben şunu söyleyeyim. Hikmet Karaman Adana Demirspor herhalde anlaştı değil mi?
Evet.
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 İşte Hikmet Karaman da yeni geldiği kulüpte çok ilginç başlangıçlar yapabilir. Türkiye Ligi'ni tanıyor. Ee, ve Beşiktaş'ın zaaflarını da e, biliyordur. Çok sıkıntılı bir maç olabilir Beşiktaş adına.
Peki Beşiktaş'ta Svensson geldi. Rozier, Onana, Kerem Atakan gitti. Gündemde Carvalho var. Riquelme var. E, Miranchuk var. Ve e, yine çok önemli isim Jorginho var. Bakalım bu isimleri alabilecek mi? Bu isimlerle ilgili görüşün var mı Ali Bilgin?
yani gelenlerle gidenlerle alakalı pek e, şeyim yok da burada tabii ki daha yeni e, sürdürdüğümüz tartışma İsmail Kartal üzerinden değil, bence Fernando Santos üzerinden.
Hocam İsmail Kartal'ı noktaladık. Ali Ali. İsmail Kartal'ı noktaladık. Bitti.
Hayır hayır.
Beşiktaş'a geçtik. Ne olur.
Şunu şunu belirt şunu belirtmeye çalıştım Emre abi.
Çok takıldık oraya, çok konum var. Ne olur.
İsmail Kartal'ı değil, çünkü İsmail Kartal tartışılacak bir isim değil ama Fernando Santos tartışılacak bir isimdi bence. Yani bu açıklamayı veya tartışmayı Fernando Santos üzerinden yürütmüş olsaydık daha e, doğru bir isim olacağını düşünüyorum.
O da yanlış. O, orada da sana katılmıyorum sevgili Ali Bilgin.
Çünkü geldiğinden beri
Fernando Santos da Portekiz'i Avrupa şampiyonu yaptı adam yani.
ben kariyeriyle alakalı zaten Fernando Santos için bir şey söylemedim.
E tam ter, tercih niye tartışıyoruz onu anlamadım.
Ben sadece orada
Ya tartışılabilir ama
buradaki tartışma
Neden tartışıyoruz?
buradaki tartışma sebebi şu olabilir. Zaten geldiğinde benim orada bir belirli bir bakış açım vardı. Ama şu anda üç dört hafta oldu. Ee,
üç hafta oldu.
Üç hafta olmadı.
üç hafta oldu. Burada aslında
Olmadı bile yani. Birinde,
Olmadı.
hocaların
Yani maçlar yani
birinde ikinci maçı bu. Yani bir tanesini tribünde seyretti.
teknik direktör
Yok, üçüncü maçı.
Teknik direktörler aslında geldiğinde belirli şeyleri, e, net bir dokunuşları e, izlenilebilir.
Çıkacak üçüncü maça.
Ama son izlediğimiz iki maçta aslında o dokunuşları gerçekleştiremediğini gördük Fernando Santos'ta.
Ya daha hemen üç maçta Fernando Santos'u da asmamak lazım.
Fernando Santos dördüncü maçına çıkacak ama benim yanlış hatırlam yanlış hatırlamıyorsam.
Yani üç ya da dört fark etmez.
E, hafta arasında bir maç var. Yok öyle üç hafta, üç ya da dört. Biz bir şey söylediğimizde yok öyle değil diyorsun. Ben de sana diyeceğim o öyle değil.
Peki tamam. Peki ben, ben, ben yanlış diyeyim.
<laughs>
Hayır, Fernando Santos'u üç haftayla mı kıyaslayacağız?
Ama kısa süre oldu. Yani üç günde bir maç oynandığı için yani iki üç hafta, üç hafta olmadı derken onu söyledim.
Ee, yani onu diyorum. Ya bir tanesi kupa maçına çıktı zaten.
Tabii tabii.
Ligde iki maça çıktı.
Tabii.
Biri aradaki kupa maçıydı işte Eyüpspor.
Bir de ilk geldiğinde tribündeydi galiba.
Ya şunu söylemek lazım.
Tribünde izledi.
Ee, Fernando Santos'un hocalığını e, test edebilmek için önce e, takımın bir derlenip toparlanması lazım.
Rize'deydi zannediyorum.
Veyahut da e, bu
Abi teknik direktörü kaç haftada tek yaparsın? Bir teknik direktörü kaç haftada test edersin mesela? Yani üç, beş, on.
şimdi e, çalışma şekline sezon başı gelen teknik direktör var. Bir de e, maçlar oynanırken gelen teknik direktörler var.
Ortada geldi diyelim.
Yani e, şimdi ona
Ortada geldi.
Öyle bir şey yok ki ya.
biraz...
Ama işte onu, onu tartışıyoruz.
Sonunda bakarım ben olaya.
İşte onu tar
Şampiyonsa,
Hayır.
tartışıyoruz işte tartış.
takıma katkı sağladıysa.
Şimdi bir dakika.
Saffet abi anlıyorum. Ben de zaten şey söylüyorum.
Bir, ya bir dakika bana bir soru soruyorsunuz madem ben bir anlatayım size.
İşte ben cevap bekliyorum.
Şu an Beşiktaş'ın şampiyon olabilecek bir kapasitesi, gücü var mı?
Yok.
Yok. Onun için <laughs> şimdi Beşiktaş'ı Fernando Santos şampiyon yapamayacak.
Ama bak şampiyonlaya katkı sağlarsa diyorum.
Şampiyon, biz şampiyonlukta beklentimiz yok ki.
Şimdi şu, Şenol Güneş geçen sene Beşiktaş'a geldi çatır çatır galibiyet, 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 galibiyet. Bakın son haftalarına, son on on iki haftasına bakın. Beşiktaş çok iyi gitti. Sezon başladı. dört hafta, beş hafta sonra Şenol Güneş istifa etti, bıraktı. Şimdi sen, Fernando Santos'u anlayabilmemiz için önce bir takımın kurulması lazım. Bir sistemini yerleştirmesi lazım, görmemiz lazım, anladın mı? Onun için herkes şimdi bir yerden bir şey söylüyor. Ben de duyuyorum, yok bu buranın hocası değil diyor. İnanın Türkiye'de eleştirilmeyen ne hoca var ne futbolcu var. Herkes zaten birileri tarafından eleştiriliyor. Ama bir bakalım, bir görelim yani.
Bu sene o zaman kayıp lig. O zaman bu sene kayıp yani. Bu sene bitti.
Ya bu sene zaten kayıp. Bu sene Beşiktaş'ın en büyük hedefi olursa kupa ve üçüncülük.
Üçüncülük. Üçüncü.
Zaten kendileri de açıkladılar. E, aradaki puan farkını görmüyor musun? Kaç, kaç puan oldu yani?
Biz zaten şampiyonluk bir ve ikinci beklemiyoruz. Ama üçüncü ve dördüncü olması. Ya şimdi ben
Yani iyi futbol oynatması, sistemli futbol oynatması, e, oyun içerisindeki şey e, kurduğu takımdaki oyunculara, saha içerisindeki oyunculara dokun, dokunuşları, anladın mı? Sonradan giren oyunculara dokunuşları, taktiksel anlayışı bir hocayı hoca yapacak, tamam mı? İyi ya da kötü diye belirleyecek oyuncularıyla ikili ilişkileri, anlatabiliyor muyum? Bunlar çok önemli. Bunlar olursa, yani bunlar iyi olursa hoca
ben sana bir şey ben sana şöyle söyleyeyim. Ben sana şöyle söyleyeyim abi. Haklısın. Ben sana şu destek vereyim veya işte e, birkaç bir ekleme yapayım.
Biz dedik ki sezon ortasında eğer hakem alırsan dedik bu hakemler çıkacak maçları mahvedecek dedik. Deniz Hoca aynı şeyi söyledik. Yani sezon ortasında ha bir dakika ama bir, bir benzetme yapacağım.
Ama hakemle teknik direktör aynı değil hocam.
Yani bir, aynı şey olmayabilir.
Ama çok aynı şeye gelmeyecek.
Peki o zaman tamam, lafımı geri çektim. Hakemleri ayrı tutup bu şeyi hocaya söyleyeceğim. Peki tartışmaya girmeyeceğim çünkü.
Çünkü her, her yer teknik direktör değiştiriyor ya, o yüzden.
Şimdi teknik direktör sezon ortasında gelip de çok büyük başarı beklemek zaten bende abesle iştigal olur. Onu söylüyorum Saffet abi. Yani bizim de ben benim de kendimce bir düşüncem var. Ve bu çok büyük başarılı alması için yani gerçekten mucizelerin olması gerekiyor ve diğer takımların da puanla kaybetmesi gerekiyor. Yani şu anda Beşiktaş teknik direktöründen çok büyük başarı beklemek yani bence büyük bir saçmalık olur. İyi bir Ha tamam işte onu söylüyorum.
Biz de beklemiyoruz zaten.
Yani şu anda adamın e, seneye kurgusu murgusu anca onu düşünmek lazım. En iyisi de üçüncülüktür.
Şimdi bak ben Pendik Spor maçında takımı izledim. Şimdi geleli on gün, on iki gün veyahut da on beş gün oldu hocanın. E, takıma dokunuş yapamadığını gördüm. Duran toplardan tutup geriden oyun kurarken geçişlerde. Ama ben niye dokunuş yapamadığını diyemem. Çünkü geldi maç oynadı. E, bir gün dinlendiler. Ertesi gün kamp tekrar ter antrenmanı maç oynadı. Bir gün dinlendiler. Ertesi gün ter antrenmanı tekrar maç oynadı. Şimdi hocanın zamana ihtiyacı var, tamam mı? Belli şeyleri oturtabilmesi için ne yapması lazım?
Aynı şey. Aynı.
Antrenman yapılması lazım, tamam mı?
Aynen. İşte onu söylüyorum.
Onun için belli bir zamana ihtiyacı var.
Bir de kadroyu kendi belirlemesi lazım yani.
Ondan dolayı da e, tabii şimdi Hikmet Karaman da e, şu anda Adana Demir'de. E, geldi, ilk maçını oynadı, berabere kaldı. Yarın bir gün gelip Adana Demir bizi yenerse o üç günde e, bu işte Hikmet Hoca'nın dokunuşlarıyla mı olacak?
Etti. Hayır canım, alakası yok.
Veyahut da yenilirse de vay hoca geldi üç günde takımı batırdı mı olacak? Yani bu zamanla alakalıdır. Ama Adana Demir'in şöyle bir avantajı var sadece. Yeni bir hocası geldi. Hikmet Hoca ilk geldiğinde özellikle üç dört hafta beş hafta takımlara dokunuşları her zaman e, tabii iyidir.
Bazı hocalarda hızlı reaksiyon olmaz mı? Mesela Fatih Hoca Panathinaikos'a gitti.
Biraz o konuda yani şanslılar.
Tık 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 dokundu. Mesela Fatih Hoca'nın Panathinaikos'a gidişi çok konuşuldu. Ve dokunduğu söyleniyor. Bugün de mesela kazandılar yine. İki de
E yani.
Dokunmak nedir ya?
transfer yaptı.
Mesela nasıl dokunabiliyor mesela?
Yani bazıları çok daha hızlı dokunuyor olur mu?
Oyuncuları harekete geçirdi.
Gaz vermek mi o zaman? Yani mesela konu nedir abi?
Ya gaz vermek değil ya yani yani antrenmanla.
Yani mesela dokunmak ya dokunmak.
Vedat'cığım beni dinlemiyorsun. Bak.
Özür dilerim abi. Hemen tamam. Pardon abi.
Bak söylüyorum, bir daha söylüyorum.
Evet abi. He, tamam şimdi dinliyorum.
Bir hoca geldiğinde kartlar yeniden dağıtır.
He, abi.
Tüm oyuncular eşit hale gelir.
He, tamam.
Ön yargısız bir hoca gelir ve oyuncular der ki şimdi yeni bir hoca geldi. Ben oynama şansım arttı. Çünkü bir önceki hoca beni oynatmıyordu. Benim bu takımda oynamamı düşünüyordu. Şimdi yeni bir hoca geldi. Hepimize eşittir bakacak ve oyuncuların hepsinin performansında bir yükseliş olur. Çünkü ön yargısız bir hocayla bu üç hafta, dört hafta, beş hafta sonra o hocada da ön yargılar oluşmaya başlar. Yani bu oyuncu benim işime yarar, bu oyuncu yaramaz ve yavaş yavaş kadrosunu kemikleştirir ve devam eder. O yüzden yeni bir hoca geldiğinde her takımda bir kıpırdanma olur. Şimdi Beşiktaş'ın hocası da geldi. Zaten kadronun kadrosu değil. Ama Beşiktaş oyun olarak bir dengeye getirip bir artı bir güzel bir şey ortaya çıkarırsa evet hoca dokunmuş diyeceğiz. Ya da e, anlamayacak, kendi oyuncularını getiremeyecekse, Beşiktaş'ın bu kaosundan çıkamayacaksa diyeceğiz ki Türkiye'ye uygun bir hoca değil.
Yani şu. Yani şu, ben sana şunu örnek vereyim bak.
Tamam.
Mesela Hikmet Hoca'nın e, maç sonrası konuşması var birbirinden sonra. Diyor ki e, takımı ileri yukarıya taşımak için analizlerimizi yapıyoruz. Ona göre antrenmanlarımızı planlayacağız diyor. Tamam mı? Yani bu takımda analizler yapılıyor. Takımdaki oyunu daha iyileştirme anlamında. Bunlar e, analizler yapılacak. Hikmet Hoca'nın önüne gidecek. Hikmet Hoca bunları seyredecek. İstediği sistemi ona göre kuracak. Onun için de ona göre antrenman planlamaları yapılacak. Bu kadar basit.
Abi sen bu adam buraya Türkiye'ye gelmeden önce bak, bak kendimizi kandırıyoruz biliyor musun? Bu adam Türkiye'ye gelmeden önce Beşiktaş'tan üç tane oyuncu say, say, say desen Beşiktaş'ın ismini doğru söyleyemezdi. Bak saymayı bırak. O yüzden bu adam daha geldiğinde ilk başta oryantasyon olacak. Daha takım oyuncularının ismini ta, hepsini lan bu neydi lan falan filan demiyorsa ben bir şey bilmiyorum ya.
Tabii ki canım ilk günler öyle olacak.
O yüzden yani gözünü seveyim.
Peki.
O önemli değil. Fakat hocanın analizcileri var bak hocam.
Ya tek tek hocam gerçekler var, gerçekler.
Bu analizciler maçların hepsinin analizlerini yapıyorlar. Hocanın önüne götürüp kişi kişi, birey birey koyuyorlar yani.
İşte bu zamanı alacak işte yani.
Hoca onların hepsini seyrediyor. Kendine göre bir fikir ediniyor. Daha sonrasında antrenmanlarda bu oyuncuların hepsini gözlemliyor. Tabii ki takımı tanıması, ülke futbolunu tanıması, ligi tanıması belirli bir zaman alacak. Ama bu zaman onun önünde zaten altı ay kadar var. Bu zaman içerisinde bu ligi tanıyıp önümüzdeki sene e, şampiyonluk yarışı içerisinde yarışacak Beşiktaş'ı hazırlaması lazım zaten.
E zaten bu sene kimse ondan bir şey beklemiyor.
Saha içindeki gerçekler var bir de. Nedir? Futbolcular kulüpten maaş alamıyordur. Futbolcular antrenman sisteminden memnun değildir. Futbolcular disiplinden memnun değildir. O yüzden bir gruplaşma olur. Her takımda bu vardır. Beşiktaş yaşadı. Fatih Terim geldikten sonra nasıl Panathinaikos hemen üst üste galibiyetler aldı diyorsunuz ya.
Mesela neler yaptığını söyleyeyim mi size? Biliyor musunuz mesela neler yaptığını Santos?
Bak ha Fatih Terim geldikten sonra
Ay ay. Santos'un neler yaptığını biliyor musunuz?
Santos mu? Ne yapıyor?
ne yapıyor?
Mesela çarpıcı birkaç not vereyim. Eskiden herkes akşam yemeğine saat yirmi ikiye kadar inermiş istedikleri gibi. Ve o akşam yemeğinde istedikleri vakit yemek yermiş. İşte mesela Fransız asıllı olanlar bir arada inermiş. Türkler bir arada. Farklı. Santos demiş ki kardeşim bundan sonra saat on dokuz ile yirmi arasında yemek saatidir. Ve herkes saat on dokuzda gelecek inecek demiş.
Herkes gelecek. Ne demek? Kaynaşacaksınız, birlikte olacaksınız demek.
Tabii. Sonra mesela sabah kahvaltılarında insanlar işte biz yemiyoruz, gelmiyoruz. Demiş ki herkes saat dokuzda burada olacak kardeşim.
Yesen de yemesen de geleceksin.
Gelmeseler ne yapar mesela?
Kadro dışı bırakır. Yani kendine göre önlemleri vardır, cezaları vardır herhalde.
İşte yani.
Gelmese diye bir şey yok ki. Gel, gelirsin yani.
Yani
Gelmek zorundasın.
Koray Palaz ne yaptı biliyorsun değil mi? Koray Palaz gitti takıma dedi ki bu saatte bunu yapmaya çalıştı. Ona selamlarımız olsun. Saat, saat dokuzda adamları kaldırdı.
İskenderun'da.
Böyle böyle kalkacaksınız. onda uyku uyuyacaksınız. Daha sonra yemeğinizi yiyeceksiniz. Gitmişler başkana şikayet etmişler.
Benim işte böyle böyle yapıyor diye.
Hocam edebilir.
Şimdi şimdi
On,
İşte yani
bunlar
onlar bilmez.
Türkiye'de enteresan.
bunlar hocam bunları yapmak yani bunlar doğru yanlış bunların hepsi tartışılır. Şimdi Beşiktaş başarısız olduğu için işte yemeğinden tutun suyuna kadar davran davran işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Hayır hayır yani kendi ağırlığını koymak istediğini söylüyorum. Davranış modelini kendi kendi yoğurt yiyişi var ya Santos'un.
Hoca niye geldi? Emreciğim hoca niye geldi? Bunların hepsini hocaya söylediler. Samet Hoca açıklamalarında ne dedi?
Tabii.
Disiplinsizlik var dedi takım içerisinde. Ama disiplinsizlik var demek...
O zaman bunun sorumlusu kimdi Ali Hocam? Daha önceden bu şekilde bilmiyorum. Ben de daha önceden takımlarda oynadım ama herkesin istediği gibi yemeğe gitme veya bir yerlere bir şey içme gibi ben daha kariyerimde yaşamadım.
Şimdi şunu söyleyeyim size. Bu vardır. Ben de takımımda istediğinde yemeğe gelebilirler. Belirli saatlere kadar yiyebilirler. Ama ne zamana kadar? Kamp gününe kadar. Kampta herkes saat saatinde yerinde olmak mecburiyetinde.
Ya işte her hocanın farklı bir yoğurt yiyişi var.
Yani bende de mesela ben de oyuncumu serbest bırakırım.
Hoca da disiplin sağlamıyor.
Kahvaltı şu saatler arasında kahvaltıya inin. Şu, saat, şu saatler arasında yemeğinizi yiyin. Ama kamp günü kahvaltı kaçta başlıyor? Sabah dokuzda başlıyor. dokuza beş kala herkes burada olacak.
Tamam.
Maç yemeği şu saatte başlıyor. Toplantı bu saatte. Bunu söylüyorsunuz. Ya ben size çok önemli bir şey söyleyeyim. Toplantıya oyuncuların hepsi telefonlarla giriyorlar biliyor musunuz?
İşte o hepsini topluyormuş. Te- telefonu falan.
Ya bomba ya. En büyük bomba aslında bu. Toplantıya oyuncu telefonla giriyor ya.
Bir de abi şöyle bir şey var. Mesela bak.
Hocam başka gitmeyelim. E, Şumudica'ya geçmem lazım.
Şunu yap. Tamam peki.
Anlatabildim mi? E, burada noktalıyorum. E, hocaya da başarılar dileyelim.